Evet sevgili anneler. İyi yaşa anneciğim.
Ve babalar.
Ve babalar, acemi babalar. Evet, bugün bağırsak gazı nasıl çıkartılır bunu göreceğiz. Çocuğumuzun mide gazı zamanında çıkartılmazsa ya da işte çeşitli dış etmenlerden dolayı ya da bizim yediğimiz ve sütümüze geçen gıdaların yaptığı gazlardan dolayı bebeğimizde bağırsak gazı oluşabilir. Bunun için öncelikle bebeğimizin karnına bakıyoruz. Tabii bebeğimiz gazı olduğunu bize belli hareketlerle söyleyebilir. Emmekte zorlanır ama deli gibi meme ister. Onun dışında kendini böyle geriye atar, sürekli çırpınır. Bunlar bebeğimizin gazı olduğunu işaret eder. Ya da ıkınmaya çalışır falan. Ve bebeğimizin gazının olduğunu şu şekilde de görebiliriz. Parmaklarımızı gergin bir şekilde bebeğin karnına koyuyoruz. Bu şekilde vurduğumuzda <laughs> ne oldu annem? Lok lok ses geliyor. Gaz olmayan bir bebekte hani karnı da toksa göbeği şiş ve yumuşak olabilir. Ve bu lok lok ses gelmez. Bizimkinin gazı var. Bunun için yeni doğanları ekarte ederek söyleyeyim. Çünkü kalça ultrasonu yapılmamış bebekler için bu hareketler riskli olabilir. Hani ben hemşire olduğum için kendim başta kalça çıkıklığını kontrol ettim, belli teknikleri var. Ama bunu diğer annelerin yapmasını önermem. O yüzden kalça ultrasonu normal geldikten sonraki gaz masajı olarak bunu algılayın lütfen.
Bu arada kalça çıkıklığını kendi yönteminizde nasıl anlayabilirsiniz? Onu diğer iki videomuzda anlatacağız.
Evet. Şimdi gaz çıkarmamıza başlayalım. Bebeğimizin diz kapaklarının arkasından şu şekilde tutuyoruz, destekliyoruz ki biz de bebeğin bacaklarını ittirdiğimizde <laughs> anneciğim daha yeni başladık hemen bıraktın. <laughs> Evet, bir tane gaz çıkardı bizim çocuk. Bu şekilde tutuyoruz ki diz kapaklarına zarar vermeyelim. Şu şekilde ileri geri bebeğimize yaklaştıra yaklaştıra çapraz bir şekilde hareketler yapıyoruz. Ve bizim bunu yaparken bir şarkımız da var değil mi anneciğim? Biz fış fış kayıkçıyı pırt pırt kayıkçı olarak değiştirdik. Pırt pırt kayıkçı, kayıkçının küreği, pırt pırt eder yüreği, akşama fincan böreği. Evet. Biraz da bu tarafa doğru yapıyoruz. Biraz bekliyoruz ki kendi karnı da toparlansın diye. Hafif ileri ittiriyoruz. Evet, ıkınıyor gördüğünüz gibi. Biraz şu tarafa. Bu hareketler bebeğimin canını acıtır mı? <laughs> Evet. Duyuldu sanırım. Duyulmamış olabilir ama iki kere gaz çıkardı. 3 oldu.
Evet, bu hareketler bebeğimin canını acıtır mı diye düşünmeyin. Bu hareketler gayet doğal hareketler ve bebeğinizin canını acıtmaz. Bu arada çok korktu. Anneciğim. Tekrarlıyoruz. Bir 4 kere falan gaz çıkardı bu arada Mehmet Aras. Daha var belli ki çünkü sesinden onu anlıyorum. Anneciğim. Çok koktu. Mis koktu anne.
Kayıkçının küreği.
Pırt pırt kayıkçı. Kayıkçının küreği. Pırt pırt eder yüreği. Akşama fincan böreği. Ne oldu annem? Evet. Ve hazin son. O pırt pırtlarla beraber. <laughs> Gene bir zıbınımız daha çiş olmuş. Evet, en iyisi videoyu burada bitirmek. Teşekkür ederiz.